Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir gameplay yapacağız. Bugün win almadan oyundan çıkmak yok. Hadi maçımıza geçelim mi? Geçelim. Başlayalım. Ben bu modu da- sizin düşüncelerinizle. Ben bu modu çok sevdim. Diğer eski mod güzeldi de onun da en güzel şeydi kaykayla kaçma. Bunda bunda da iyi ama böyle süpürgeye binene kadar illallah eder. Sizin en sevdiğiniz mod hangisi yorumlara yazabilirsiniz. Bana abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve zil, zili tam açmayı unutmayınız. Maçımıza geçelim maç bulunursa. Lütfen abone olun. Sizin için abonelik bir tuşken benim için çok önemli bir şey. Maçımıza geçelim. Oyunculara bakalım. Zengin var mı? Fakir var mı? Zengin var mı? Pardon, fakir diyecektim de. Hemen maçımıza girdik. Şimdi İnşallah iyi oyun, inşallah bot atmazlar. Pro bot atıyorsa çok kötü oluyor. Maçın tadı yok oluyor yani. Kombinim nasıl bu arada? Şu andaki hayalet rakipte görense en dünya en kötü modu olur. Hadi. Tek bir yakınımızda mod varmış bu da. Tamam. Geçelim hadi bakalım. İnşallah sesim size iyi geliyordur. Oyun ayarlarını biraz kıstım mecburi olarak. Atlayalım. Hadi. Bu arada sadece gameplay yapmayacağız. İstediğiniz challenge'ları yapabiliriz. Mesela kulüp, sadece kulübe lootlarıyla, sadece zıplayarak, sadece iyi yatarak gitmiş gibi şeyler yapabiliriz. İsterseniz. Ben ya, ben yapmam ama siz isterseniz istediğiniz şey yapabiliriz. İnternetimiz biraz kötü. Biraz kötü de. Hadi hadi gel. Allah aşkına ya. Niye bu kadar kasıyor? Oha, herkes silah bulmuş. Bittik bittik. Allah aşkına silah silah ver, silah silah ver. Silah, P U B G silah ver, P U B G silah ver, P U B G. P U B G. P U B G Allah aşkına silah ver. Hadi P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. Hadi P U B G niye oyun? Hadi P U B G oyun. Hayır, hadi P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. Teşekkürler. Sonunda bir silah buldum. Elhamdülillah.
Geçelim bu, bu sandık açılana kadar. Birinde M iki yüz kırk dokuz var. M iki yüz kırk dokuz neyine lan senin? Bombamızı da aldı. İnternetim kötü olabilir. İnternetim kötü olabilir, o yüzden özür dilerim. Lan canımı, canımı yarıya düşürdü yavşak. Özür dilerim, bu da yanlışlıkla küfür ettim de. Kusuruma bakmayın. Çok özür dilerim. Bir daha kesinlikle küfür ağzıma almam. Ya niye küfür ettim ya? Keşke küfür.
Don't give up. Your teammates can still recall.
Of, yine öldük ya. Ya şu internet yüzünden öldük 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 öldük. Tokilere atlayalım artık. İntikam mı alsak mı? Bence alalım. İntikam alma vakti. İntikam alalım artık. Orada orayı ben yetiş yetişmeyiz de. Böyle yapa yapa gidiyor. İyi ilerliyor. Araba var orada. Arabayı alıp gideceğiz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kim bizi öldürmüş onun zişecik. Tamam, ben ben bu adamı öldürmem lazım artık. İntikam alın. İntikam soğuk yenilen bir yemektir. Özür dilerim bu arada, internetim aşırı kötü ya. Bakın ne yapacağım. Boş verin. Ya böyle internet mi olur ya? Çok kötü ya. Aşırı kötü ya. Keşke daha hızlı internetim olsa. Ama olmuyor işte. Daha yeni açıldığımız için daha internetim çok güçlü değil.
Bakın böyle kopuyor köyde olduğumuz için. Keşke kopmasa. Kötü bir şey bu. Ne yapalım? üç yüz on M S çok yüksek. Ama ne yapabilirim? Yapılacağı bir şey yok. Lütfen kusuruma bakmayın. Böyle şeyler internet buldukça yapmaya başlayacağım. Çünkü ben internetim falan yok. Çok internet çok internetim yok. O yüzden böyle yapmak zorundayız. Oo, çok kötü ya. Çok kötü bir şey böyle olması. Bakın. Canım bir kere bir yere çarpsam ölme ihtimalim yüzde yüz. Ne yapabilirim? Bir şey yapamam. Neden? İnternetim kötü. Diğer videolarda internetim çok iyi bir halde gelecektir. Bu videolar, bu videoda kusuruma bakmayın. Lütfen kusuruma bakmayın. Bakın canımız yarıya çıktı. Yarıdan aza düştü. Bu arada kaçıncı sınıfsınız? Hangi sınıflara gidiyorsunuz? Onu söylemeyi unutmayın. Dersleriniz nasıl? Okulda kötü bir şey olduysa bana söyleyebilirsiniz. Sizinle muhabbet ederiz falan. Sizinle muhabbet ederiz. Böyle size yardımcı oluruz. Hadi geçelim. Bakın buraya bak bak. İnşallah ortayı açmamışlar. Ben o intikamı, o intikam son bir yemek. Phoenix şu internet yüzünden eksik duruyoruz. Ne yapabilirim? Ben maç daha atalım. E, oha eksi yirmi. Diğer maçta kesinlikle düzelteceğim. Bir diğer maçta kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Hemen lobiye gidelim. Diğer maçımıza başlayalım.
Ama bu ne yapayım bilirim. İnternetim yok. M G, M G ile M G ile M G ile Scarel bir mi yani? O yetmiş beş mermiyi bir boşaltsa çok kötü oluyor. Bak hemen yaptım. Ne yapabilirim? Hiç, hiç kimse bir şey yapamaz burada. Sıkıyor. Bir de internetin kötü. Ne yapabilirsin burada? Vallahi böyle oynamaya çalışıyorum. İyi oluyor. Bakın internetim kötü. Bağlantı kötü. Bakın yirmi M S'teyim. İyi. Bu inşallah yirmi M S'te kalır da. yirmi M S elhamdülillah. Bakın şimdi iki yüz, yüz seksen M S. Oha. Oyunculara bakalım. Üstün başarı. Ne demiş bunun adı? O ne yapıyor? Bu bundan bu da bu da iyi oynuyor bence. Bir pompalıyla sıkıyor ama biz ona göstereceğiz pompalının kimin olduğunu. Bakın donuyor. Bakın bakın bakın. Uçak görünüyor. yüz altmış beş M S'te. İnşallah rütbesiz girmemişimdir elhamdülillah.
هلا راح ننزل بالموت يا شباب.
Bunlar konuştuğu için kapatıyorum sesini. Sadece takımda kalsın. Ya da tüm yollar. Hassasiyetlerimi isteyenlere verebilirim. Kod olarak hassasiyet. Hassasiyetleri isteyenlere verebilirim. Abi hassasiyet abi hassasiyet vere abi hassasiyet ver diyerek size hassasiyet kodunu gönderebilirim isterseniz.
جاي بالموت.
Birincisini atlayalım. Onda biraz sıkıntı olur. Bu biraz her yere yakın olduğu için. Bir de bir de konsere gideceğiz Rocker Rocker konserine. Böyle iyi olsun diye. Hadi geçelim oyuna. İnşallah buraya herkes inşallah ikinci atlar ya. Çok sevmiyorum. Bir loot yaptıktan sonra oynamaya başlayayım. Yoksa kötü lootla oynama çok oynanmıyor. Her kim olursa olsun kötü lootla oynanmıyor ya gerçekten. Bu maçı da atarız. İnşallah ikinci falan oluruz da. Oha, çüş, yirmi kişi ne? Abi. Buradan bakın şimdi M S. M S'imiz bak nereye atlıyorum. Bak bak bak. Çok kötü yere atladık bak. Bak verdiği silah bak ya. M K on iki ne ya? Bak M K kırk yediymiş. Özür dilerim. Özür dilerim. M K kırk yediymiş. Bakın bana bir buna pusu attık.
Pusu için de özür dileriz. Bir daha pusu atmayız. Ya o ya yine kaybettik ya.
Your teammates can still recall you.
Yine etkinliği atlayacağım. Bu intikamımı alacağım ben. Şu internet yüzünden. Öldüren Arap bir öldürmüş. Ben bu M S bakın yüz on yedi M S çok yüksek. elli M S falan. iki M S olsa çok iyi oynayabilirim. Bir de D B S'le çok denememem lazım. Adam sabit olduğunda. D B S'le ki kaçırdığın anda bitiyor zaten. Kaçırdığın anda ölüyorsun. Direkt kaçırdığın anda ölüyorsun. Ama ben bu intikamı alırım. Benim adım Sayr Sayr Say Cyrox'a ben bu intikamı alırım. Bu intikam alınacak. Başka çaresi yok. Beni öldürmenin kolay kolay mı lan beni öldürmek? Kötü oyuncu falan demeyeyim. Böyle normalde falan oynayamıyorum. Normalde oynarım. Normalde video yokken oynuyorum. Çünkü M S'im iyi oluyor. Tek başıma olmuyorum. İnternetten bazılarından internet aldığımda onlar benim yanımda oturuyor, beni izliyor. Ama böyle tek başıma olunca oynayamıyorum. Çünkü internet uzakta kalıyor. Hiç kimseyi yanıma alamıyorum. Yaramazlık yapıyorlar. Bakın yer altına giriyor. Bakın. Bak. Altına kadar ilerle. Uzi ne ya? Allah aşkına Uzi'den başka bir şey bulamadım. Ben bu modu sevdim böyle balon olmasından dolayı. Oha, birinin birinin buzlu yeri var. O maç sağlam. Maç kesinlikle sağlam arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzu bölmezler. Videomuzu bölerlerse çok kötü olur. Burası da iyi pusu yeriymiş ya. sekiz saniye kalmış. Oha, hemen hemen pusu yerimize gidelim. İnşallah kimse açmazdan ona pusu atıp onu alabilir. Lan nereden sıkıyor bu hayvan?
Bakın. M S'ten dolayı yine eksi yedik. Yine eksi yedik yine. Çünkü M S M S var. Bir, bir ve bir sniper gelelim. Sonra da videoyu kapatıp gideriz. Ama benim de bir ve bir WoW'da sniper gelmek isteyenler gelmek isteyenler biraz sıkıntı olabilir. Çok iyi oynuyorum burada. Gelmek isteyenlere sıkıntı yok. Gelebilirsin, sıkıntı yok. Hemen bir WoW'a girek. İnşallah yeni bir güncelleme falan gelmemiştir. Gireriz de. Etkinlikler falan. Hemen bir ve bir sniper. Bu sniper değil bunlar. Bunlar hilelidir. Nerede? En son oynadığımız yok mu? Şuna göre bir ve bir sniper. bir ve bir sniper gerek. Herkes. Bakın bu. Diğeri hileli oluyor. Kesinlikle hileli oluyor. Yine mi ya? Niye niye? Güncelleme gelmiş. İnternetimiz kötü. Kusuruma bakmayın. Bu, bu internet yüzünden kusuruma bakmayın. Aynı, ikisi de mi aynı? Bunu, bunu da oynayabilirim. Bu yirmi üç, bu iyi. Bunlar iptal. Bu oynanır. Vallahi bence bir arena girelim ya. Oyun güncellenmiş ne olmuş bilmiyorum valla. Oyun güncellenmiş gerçekten ha. Takım maçımıza girelim. Silahları bir belirleyelim. P doksan böyle. Böyle beni kızdıranlara P doksan kullanıyorum. Böyle. İsmimi değiştirecektim de. İsmimi değiştireceğim ben. Emre otuz. İsmim kötü biraz yok. Son anda isim bulamadım hiç böyle kullan. Ama değiştireceğim. Kesinlikle değiştireceğim. Bu arada istediğin, istediğiniz fikirlerinizi söyleyin. Benimle alakalı sorularınız varsa onları söyleyebilirsiniz. Size cevap verelim. Benim hakkımda merak ettiklerinizi söyleyin. Bir P doksanla oynamayı sevmiyorum. M dört daha iyi. üç x'te oynuyorum. Ben üç x'te. üç x hassasiyet şeklim böyle. İsteyenler yazabilir. Şimdi maçımıza geçelim. Hadi biz bu tarafta mıyız?
Scored for the first time.
Hey, öldürmeyin, ben de bir adam.
Killing spree for the blue.
Oha, H S yedi. H S yedi ama ölmedi. Niye? Çünkü hepsi bir arada. beşe bir iyi gidiyoruz. Bu maçı kazanalım inşallah. Benim de M yirmi dört almaya çalışıyorum biraz. M yirmi dörtü alsam iyidir de. Bakın hemen öldürüyor. Bakın. Böyle hadi çık çık çık. Bakın. Sizi seviyorum. Bakın hemen buradan. Ben de buralarına gideceğim hadi. Hiç öldüremiyor. Başlayalım yeter artık. Bir başlayalım. Çantamızı atıp başlayalım artık. Yeleği de alayım. Yeleği ama yeleği alıyorum ama normal V S'lerde kesinlikle almam. V S'lerde yelek mi alınır? Yelek alınana biz bot diyoruz. V S'lerde. Bakın öleceğim. Bakın. Tek atıyor. Bakın. Bakın nasıl. H S yüz yetmiş bir M S'te oynuyoruz. Çok zor bir şey. En azından bir kişi öldürdüm. Siz de gördünüz. O M S'te nasıl bir kişi öldürsün, öldürdüysek. Oha. Çok zor. Bakın. Bakın şimdi gelecek. Bakın. Bakın bot oru. Bota bakın yok. Bu sene kaç kere oruç tuttunuz? Onları söyleyeyim mesela. Bakın bot. Bakın. Bot yapabilecek bir şeyimiz yok. Ne yapabiliriz? M S'i iyi çocuğum. Ne yapabiliriz? Oynamasında sıkıntı yok. Ben daha iyi oynuyorum. Ama M S'i aşırı iyi. Benim M S çok kötü ya var. Bazen elli M S'i düşüyor. Oyuncu ilerliyor. Bak. Buna bir A V M. A V M. Bakın M S'in bir yetmiş iki, bir elli iki çok zor. Ama bunlara ben bir böyle tarayın tarayın.
İki kişi öldürmüşüz. Neden? M S gibi. Bakın takılı kaldı. M S bile oynamıyor. Oha. Çok kötü ya. Hassasiyetlerimi istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Bye bye.